Arkadaşlar yeniden merhabalar. Ben Murat Yücedağ. C Sharp'ta ayçiçeği kayıt pansiyon uygulamamızın on ikinci dersiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Odalara artık isim yazdırma kısmına yavaş yavaş giriş yapacağız. Şimdi burada isim yazdırma işleminde farklı yöntemler in-, izlenebilir. Mesela bir takım S Q L sorguları yazılarak, işte S Q L içerisinde bazı alanlar kullanılarak isimler yazdırılabilir. Ama ben daha yüzeysel ve daha çok C Sharp formuna gitmek istediğim için şöyle bir yönteme başvuracağım ve en temel yöntem olacak bu. Amacım, eee, işin temelini oturtmak olduğu için, yani belki yolu biraz uzatacağız ama yine doğru yola ulaşacağız. Eee, bu sebepten dolayı her oda için bir tane tablo oluşturalım dedim. Zaten dokuz tane odamız var. Çok yok. Hani elli tane altmış tane odamız olsaydı bu yöntem, bu yöntemi kullanmak çok sağlıklı olmazdı. Ama oda sayımız az. E, oda sayımız az olunca böyle bir yöntemi kullanmak bizim için çok fazla zaman almaz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Mesela Visual Studio'yu çalıştıracağım. İşte müş-, odalar tabloma bastığım zaman şöyle bir oda tablosu gelecek bana. Bunu ben dersten önce yazmıştım galiba ya da der, işte ders bittikten sonra yazmıştım. E, odalar tablosu geldiği zaman mesela şurada yüz bir yazmayacak da ad soyad yazacak veya burada yüz iki yazmayacak, ad soyad yazacak. Bu şekilde ne yapacağız? Verileri çekeceğiz. O zaman gelin önce verileri çekme işlemlerini gerçekleştirelim. Odalar formuma çift tıkladım. Formun adına kodumu yazacağım. Şuraya using system nokta data nokta S Q L diyeceğim. S Q L noktalı virgül ve using system nokta data nokta S Q L client'i de ekledim. Şimdi burada bir de şöyle sağ tuş view code deyip şuradan bağlantımı alıyorum. Yeniden yazmaya gerek yok herhalde. Bağlantımı aldım. Bağlantımı da şöyle şuraya yapıştırıyorum. Şimdi bağlantımı da yapıştırdım. Ne yapacağım? İlk önce mesela buton yüz bir için oluşturalım. Bo-, bağlantı nokta open. Önce bağlantımı açtım. Sonra S Q L command komut eşittir new S Q L command parantez içerisinde select yıldız from. Şimdi nereden seçecek? O da yüz bir adlı tablomdan seçecek. Hemen böyle bir tablo oluşturalım. Database'e gelelim. Ayçiçeği kayıt programı, sağ tuş new table. Şimdi oda yüz birde ne yazsın? Sadece müşterinin adı ve soyadı yazsın. Adı varchar elli ve soyadı bu da varchar elli. İlk etapta kayıt yaparken hani müşteri ekle adlı tabloya kayıt yapıyorduk ya. Bir de aynı zamanda buraya da kayıt yapalım. Bakın dediğim gibi siz burada bir, bir tane şart yazarak veya birkaç tane daha doğrusu şart yazarak tek tablodan çekebilirsiniz. Ben işi biraz daha sadeleştirmek açısından yolu uzatıyoruz ama işi sadeleştiriyoruz. O yüzden, e, birden fazla tablo kullanacağım. Adı ve soyadı. Kaydet. Ne olarak? O da yüz bir olarak. <clears throat> Şu müşteri ekleye bir gidelim. Birbiriyle tutarlı olsun. Mesela yüz bir dolu mu? Dolu. Kim var? Ali Tunçkaya. Hemen şurada bir refresh oluşturalım. O da yüz bire verileri atalım. Ali Tunçkaya. Tamam. Şimdi yüz bir ile bir başlayalım bakalım. yüz bir çalışacak mı? O da yüz birden çek. Neyi? Bağlantıyla bunu ilişkilendirdim. Ondan sonra ne yapıyorum? Ee, sonra S Q L Data Reader'ımı oku. S Q L Data Reader oku. Oku bir olsun mu bunlar ya? Çünkü birazdan aşağı şeyler vereceğiz. Burası komut bir, burası oku bir olsun. Eşittir. Komut bir nokta execute reader parametreleri okusun. Parantezimi açtım, kapattım. While oku bir nokta read, oku bir komutun çalıştığı müddetçe, yani okuma yaptığı müddetçe ne yapacak biliyor musunuz? B T N oda yüz bir nokta text, yani şuranın text kısmına gelecek, eşittir oku, oku birin içerisinde adı yazdır nokta to string. Buraya kadar bir çalıştıralım, sonra soyadını da ekleriz. Ee, bağlantıyı kapatalım. Bağlantı nokta close. Bir bakalım buraya kadar olan kısım çalışacak mı? F beşe bastım. Odalara bastım. Ali geldi. Güzel. Şimdi de bunun yanına şey ekleyelim. Ee, Ali yüz bir ekleyelim. Özür dilerim. Ali yüz bir değil. Ali'nin soyadını ekleyelim. Artı oku parantez içerisinde soyadı nokta toString. Bir de soyadını bize ne yapsın? Yazdırsın. Çalıştırdım. Odalara bastım. Ali Tunçkaya'yı bana getirdi ama araya bir de ne yapmam gerekiyor? Şu soyadından önce şuraya bir boşluk koyabilir miyim acaba? Artı çift tırnak bir boşluk. Bir deneyelim bakalım olacak mı? F beşe bastım. Odalara bastım. Ha, Ali Tunçkaya şeklinde ayırdı. Bakın şu an ayrı. Ondan sonra bir de peki odanın rengini nasıl kırmızı yapacağız? Benim aklıma şöyle bir yöntem geldi. Şimdi eğer oda doluysa ne yapacak? Odanın, odadaki müşterinin ismini yazacak. Peki oda boşsa oda numarasının ismini yazacak. O zaman şöyle bir yöntem izleyebiliriz. Ee, eğer buton birin textinde oda numarası dışında herhangi bir şey yazıyorsa, yani buton birin texti oda numarasının, e, oda numarası textine eşit değilse kırmızı yapsın. Nasıl yani? Burası yüz bir değilse mesela kırmızı yapsın. O zaman hemen altına gelip bir tane if şartı yazalım. Şuraya if eğer B T N oda yüz bir nokta text farklıysa, ünlem işareti bunun farklı olduğunu gösteriyor. Farklıysa neyden? yüz birden. yüz birden farklıysa o zaman B T N oda yüz bir nokta background color, daha doğrusu back color eşittir color nokta red olsun. Noktalı virgülümü koydum. F beşe bastım. Odalara bastım. Ali Tunçkaya'yı ne yaptı? Kırmızı olarak bana verdi. Şimdi aynı işlemi yüz iki, yüz üç, yüz dört vesaire diğerleri için de yapalım. Hadi gelin yapalım. Tablo ekleyelim. Dediğim gibi hani az sayıda odamız var. O yüzden, e, şey, bu şekilde tablo oluşturmamızın zararı yok. Ama oda sayımız fazla olsaydı kesinlikle bu yöntem sağlıklı olmazdı. Oda yüz iki dedim. Sonra kaydettik bunu. Oda yüz üçü oluşturalım. New table.
Adi varchar, soyadı bu da varchar. Kontrol S, oda yüz üç. Okey dedim. Şimdi şunların da verilerine gireceğim. Devam edelim tablo oluşturmaya. Şöyle açalım birkaç tane. yedi, sekiz ve dokuz. Şurayla başlayalım. Burası ne olsun? Oda, pardon, adi varchar, soyadı varchar. Burası da oda yüz üç. Oda yüz üç zaten var diyor. Oda yüz dört. Okey dedim. Adi varchar, soyadı varchar. Oda yüz beş. Şeyde hatırlarsanız form derslerinde nasıl yapmıştık? Ee, bir combo box'a odaları çekmiştik. Combo box'la iki tane tablo oluşturmuştuk. Biri boş odaları tutuyordu. Diğeri de dolu odaları tutuyordu falan şeklinde. yüz beş de var diyor. yüz altı mı olacak? yüz dört var mı? yüz dört de var. yüz altı. Şuraya da bir refresh atalım. yüz dört, yüz beş, yüz altı. Şimdi yüz yediyi oluşturalım. Adi varchar, soyadı varchar. O da yüz yedi. Kapattım. Adi varchar, soyadı varchar. O da yüz sekiz. Ve son olarak adi varchar ve soyadı varchar dedim. Bu da o da yüz dokuz olsun. Okey dedim. Bu şekilde ne yaptım? Tablo alanlarımı kaydetmiş oldum. Şimdi şu müşteri ekleye geri gidelim. Şurada hangi odalar doluymuş bakalım. yüz beşte Eylül Naz Yücedağ varmış. Hemen ekleyelim. yüz beşe Eylül Naz Yücedağ. Eylül Naz Yücedağ. Sonra yüz altıda kim varmış? yüz altı yok. yüz sekizde Ayşegül Yıldız ve yüz dokuzda Mustafa Öztürk. yüz sekize Ayşegül Yıldız'ı atalım. Ayşegül Yıldız ve yüz dokuza da Mustafa Öztürk. Mustafa Öztürk. Tamam. Şimdi aynı işlemi şu S Q L, e, komut alanımı kopyalayacağım ve birkaç tane kopyala yapıştır yapacağım. iki. Bağlantı open. Burası ne olacak? Komut iki. Oku iki. Oda yüz iki. Şurası komut iki. Oku iki. Buton yüz iki. İşte belki burası biraz sizi uğraştıracaktır.
Onun dışında öyle çok ciddi bir uğraş yok. Sadece kopyala yapıştırlarla düzelteceğiz. Şimdi çalıştıralım bakalım. yüz ikide herhangi bir hata falan verecek mi? yüz iki normal geldi. Güzel. Şimdi yüz üç değil de yüz beş için yapalım bir. Sonra yüz üç için de yaparız. Şuraya komut üç, üç diyelim. Şimdilik o da yüz beş oldu. Şurası da üç olsun. Hani bir denemek istiyorum. yüz beşte de sorunsuz şekilde çalışacak mı? Ona göre devamını yaparız. Şurası üç, şurası beş, burası da beş, pardon. Burası da beş ve başka kaldı mı? Kalmadı sanırım. Bir çalıştıralım. Odalara bastım. yüz beşe Eylül Naz Yücedağ yazdım. Güzel. Demek ki komutlarım çalışıyor. Ee, o zaman ne yapalım? O zaman yapmaya devam edelim. Ee, şuraları yüz üç yapalım bari. yüz üç olsun. Yeniden düzeltelim. yüz üç, yüz üç. Şurası da yüz üç. Her defasında bağlantıyı kapatıp açma komutuna da dikkat edin. Şimdi şurada arada nasıl ayırabiliriz? Mesela bağlantı close dedikten sonra şuraya oda yüz iki yazalım. Mesela burası oda yüz bir'di. Hani biraz daha birbirinden ayrılsın. Oda yüz bir, oda yüz iki, sonra oda yüz üç, sonra şurada oda yüz dört. Hemen burayı yüz dört için yapalım. Komut dört, oku dört, oda yüz dört, şurayı da yüz üç yapalım unutmadan. Ee, sonra komut dört, oku dört olacaktı burası. Heh, oku dört yaptık. Sonra oku dört, yüz dört, oku dört, dört, buton yüz dört, oda numarası yüz dört ve yine buton yüz dört. Bakalım kaçırdığım bir nokta yok sanırım. Tamam. Şimdi sonra oda yüz beş diyelim. Oda yüz beş. yüz beş için yapalım. Bu kez beşler devreye giriyor. İlerletebilirsiniz videoyu. Devam edeceğim çünkü bu şekilde. Oda yüz altı yapalım.
yüz altı için hemen altıları ekleyelim. Belki biraz sıkıcı gelebilir burası ama elle dediğim gibi hani en basit yoldan anlatmaya çalıştığım için, e, bu yöntemi tercih ettim. Farklı yöntemler yok mu? Tabii ki var. Dediğim gibi S Q L sorguları yazılarak falan çekilebilir. İşin henüz o kısmına girmek istemiyorum. yüz altı tamam. Burası da yüz altılarda tamam. Sonra oda yüz yedi diyelim. yüz yedi için komutlarımızı yazalım. Komut yedi, oda yüz yedi, oku yedi, komut yedi. Çalıştıralım bakalım buraya kadar herhangi bir problem var mı? Güzel, yüz sekiz ve yüz dokuz doluydu. Şimdi onlara da bakalım verileri çekecek mi? Oda yüz sekiz. Bu oda kayıtlarını yaptıktan sonra dersi tamamlayacağız zaten. Yani bu ders de sona erecek. Sonra on üçüncü derse geçeceğiz. Şeyde çok ciddi bir sıkıntı olmayacak. Hani butonların click event içine basit birkaç S Q L komutu yazacağız. Nerede? Ee, şeyde arkadaşlar, ilk yeni müşteri eklemede. Hani yeni müşteri eklerken hem o tablo eklesin hem de bizim bu ilgili oda tablosuna eklesin falan. O yüzden son olarak oda yüz dokuz. Komut dokuz. Oda yüz dokuz. dokuz. Burası da dokuz. Burası da dokuz. Çalıştıralım bakalım. Güzel. Aa, ne yaptı? yüz biri getirdi diğerlerine de. Neden? Neden öyle yaptı? Mustafa Öztürk var yüz dokuzda. Select yıldız from oda yüz dokuz. Ha, şurası komut bir olarak kalmış. Şurası dokuz olacak. Şurası sekiz olacak. Çalıştırdım, yeniden odalara bastım. Tamam. Şimdi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Dolu odalar. İşte kırmızılar boş odalar, yeşiller. Bu şekilde bu derste tamamlamış olalım. Gelecek ders ne yaparız? Gelecek ders e, bu dolu boşları da hallettik. Şimdi müşteri sildiğimiz zaman o odadaki verileri sileriz. Odadaki veriler silindiği zaman peki şöyle bir sorgu da yazmamız gerekecek. Eğer ki e, veri tabanının içerisi boşsa o zaman yani herhangi bir şey yoksa yüz bir olarak getirsin. Zaten aksi durumda else çalışıyor ama Ha, boş, a, boşsa zaten yüz bir getirecek değil mi? Başlangıç değeri, evet. Boşsa zaten yüz bir getirecek. O yüzden problem olmayacak. Şu alanı yapacağız. Ee, şurada işte dolu oda, odaları, yani şu odalar formu için yazmış olduğumuz kodları şurası için de yapacağız. Yani en kötü ihtimal ne yaparız biliyor musunuz? Bir tane e, kopyala yapıştır, o kadar. Formun adını yapabilir miyiz acaba? Burada da çalışır mı? yüz birde mesela e, bir deneyelim ya. Dur bir kaydı bir do- durdurup bakayım. on beş dakika olmuş. O zaman bu dersi sonlandıralım. on üçüncü derste de o kısmı yapalım.